Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimizi tekrardan eski haline getirdik. Biliyorsunuz başkan kaybetmişti evimizi arkadaşlar ve kayıp evi bulmuştuk arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın.
Birader ben de burada hamburger satıyorum kardeşim. İşler yolunda Ayşe birader, sıkıntı yok bizde.
Tamam kardeşim, sen öyle işler yolunda diyorsan ne güzel yani. Şimdi arkadaşlar sizlere bir yer göstereceğim. Bugün evde bulduk. İnanmayacaksınız ama arkadaşlar ben de inanamamıştım. Gördüğünüz gibi burada bir yer var ve böyle bir gizli geçit var. Arkadaşlar bu önceden evimizde yoktu. Önceden değildi. Önceden evimizde yoktu arkadaşlar. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Bu gizli geçide girmemi istiyorsa videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım. Evet. O zaman hazırsanız gireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi giriyoruz. Böyle bir yer buldum. İnanamadım arkadaşlar ben de ilk görüşte. Allah Allah, şuna bakın. Burada gördüğünüz gibi böyle kılıç falan var. Burada zırhlar var. Biliyorsunuz oyunun en güçlü zırhı bu arkadaşlar. Tabii ki de arkadaşlar. Netherite zırhı mıdır? Netherite zırhı mıdır? Neyse işte ondan. Yani ne Netherite ya? Netherite arkadaşlar. Netherite mıydı? Neydi? Evet arkadaşlar öyle bir şey. Aynen Netherite zırhı arkadaşlar. Burada en güçlü zırhlarımız. Burada en zırh güçsüzü altın olan ve burada da arkadaşlar elmas ortadaki. Yani en güçlüsü bu aslında. Burada da bir tane kilitli sandık var. Bunu açmaya çalışıyorum. Açamıyorum ve yerde silahlar buldum. Abi bunlar ne böyle ya? Bu nasıl bir oda? Allah'ım ya Rabbim, neyse önemli değil. O değil de arkadaşlar buranın şifresini bir an önce bizim çözmemiz lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz değil arkadaşlar. yirmi beş, yirmi beş değil arkadaşlar. altmış beş, altmış beş değil. doksan sekiz, doksan sekiz değil. otuz beş, otuz beş. Aha lan vallahi açtım. Bir dakika, bu ne? Bunlar ne lan böyle? deadpies ailesi bunlar ne oluyor? Anlamadım yani. Burada değişik şeyler var. Sanki totem gibi. Allah Allah. Dur bakalım şuradan zırhlar. Hii, bir dakika. Lan olamaz. Herobrine yazıyor. deadpies ailesi bu Herobrine ile ilgili bir şey o zaman. Olamaz. Burada herobrine totemi var. Arkadaşlar bu totemi yapmak istiyorum. Bir saniye. Tabii şuradan en güçlü zırhları giyeceğim. Ve arkadaşlar şunları al. Tamamdır. Gördüğünüz gibi deadpies ailesi. Şimdi bu totemi yapmak için aşağı gideceğim. Fakire de bildireceğim. Abi bunlar ne böyle? Neyse çıkalım bakalım hemen. Şöyle. Tamamdır. Lan fakir. Ulan şöyle kapat. Heh, tamamdır. Kardeşim birazdan Herobrine'i çağıracağım. Haberin olsun.
Ne diyorsun lan sen, ne saçmalıyorsun birader?
Kardeşim inanmayacaksın ama akşam olunca ben buraya Herobrine'i çağıracağım. Bak da sen de göreceksin.
Ya yok öyle bir şey birader, saçmalama be.
Tamam kardeşim, görüşürüz seninle. Hadi bakalım arkadaşlar, sizlere bir beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Herobrine'i çalmamı istiyorsa videoyu beğenin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi akşam oldu. Bütün köylüler evlerine dağılıyor. Ha şurada bir tane köylü var. Hiçbirinin görmemesi için arkadaşlar Herobrine'i tam olarak burada çağıracağım. Hatta burada çağırmayalım arkadaşlar. Çünkü lavlar falan da var. Etraf yanar. Abi tam olarak şu ortada çağıracağım arkadaşlar. Aynen öyle. Tam bakın şurada çağırmamız gayet iyidir yani bence. Neyse şöyle arkadaşlar etrafını kazıyoruz. Abi çok merak ediyorum ya. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Fakir de arkadaşlar orada. Fakir yanıma gel kardeşim.
Gelemem ben, işim gücüm var, seninle mi uğraşacağım lan ben?
Gel lan buraya fakir, çıldırtma beni. Gel kardeşim gel. Bak burada ben ne yapıyorum. Gördüğün gibi fakir.
Eee birader saçma sapan şeylerle uğraşıyorsun. Olmayacak işte, herobrine falan yok birader, bu şehirde yok.
Kardeşim dünyamızda yok herobrine diyorsun demek he. Tamam sen bilirsin fakir. Ben karışmam başına bir iş gelirse. Haydi bismillah arkadaşlar.
Herobrine totemi şeyini de koydum. Evet, tek yapmam gereken, tek yapmam gereken bu elması arkadaşlar buraya atmak arkadaşlar. Hazır mısın?
Hazırım. Ee hani nerede, hiçbir şey olmadı.
Sen öyle zannet kardeşim. Al bakalım. Bismillah. Yıldırım çarptı. Fakir iyi misin?
Lan yanıyorum. Ne oldu oğlum?
Kardeşim işte yaptık. Ee, herobrine nerede?
<laughs> Ben sana dedim oğlum, yok öyle bir şey manyak.
Sen öyle zannet fakir. Herobrine burada bir yerde olabilir kardeşim. Aha, orada bir şeyler var. Yok, onlar herobrine değil. Herobrine gerçekten de yok fakir ya.
Harbiden lan birader, köylüler niye hala evine gidip uyumadı?
Ne bileyim kardeşim la. Niye uyumadınız oğlum?
Ana sen mi yaptın lan onu, bir de şimşek çarptı. Kim yaptı lan onu? Onu burada öldüreceğim.
Ha, deli midir nedir ya? Herobrine'i çağırdık, haberin yok.
Ana güzel delirmiş la bu. Herobrine diyor la.
Sen öyle zannet oğlum. Bu şehirde herobrine var. Yemin ederim ki var arkadaşlar. Eminim yani. Adım kadar eminim. Burada bir yerde herobrine olması lazım. O herobrine buralarda bir yerlerde arkadaşlar. Herobrine şeyini, totemini yaptığımızda Herobrine'in gelmesi gerekir. Ama hala etrafta hiçbir şey... Aha! Lan! Olamaz! Orada!
Ne orada?
Kardeşim görmüyor musun? Herobrine'in orada domuzu var. Arkadaşlar bir saniye. Herobrine'in do- Aa bak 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 bak. Bana saldırıyorlar. Al lan sana. Al bakalım, al bakalım. Arkadaşlar şuna bakın. Herobrine domuzları. Aha. Gördüğünüz gibi içinden böyle bir şey çıktı. Herobrine domuzları bana saldırıyor. Aa arkadaşlar vallahi billahi herobrine. Aa bir dakika ulan. O ne?
Birader ne oluyor? Bunlar ne oluyor lan? Lanetlendik birader. Ya niye çağırıyorsun? Gerçek miydi lan yoksa?
Evet kardeşim ama Herobrine'i hala bulamadık. Evet arkadaşlar şunun da işini bitirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Herobrine'in askerleri bize doğru geliyor. Şunun da işini bitirelim. Hadi bakalım, bitirdim işini, tamamdır. Ee başka? Ee, ee bitti mi? Bu kadar mıydı? Yok canım, artık bu kadar olamaz arkadaşlar ya. Farklı şeyler olması lazım. Bu ne? Allah Allah, anlamadım gitti vallahi arkadaşlar. Şöyle etrafa da bakıyorum. Gel lan buraya. Şimdi senin de işini bitiririm. Seninle mi uğraşacağım lan ben? Evet arkadaşlar. Fakir bir şeyler görebiliyor musun?
Hayır birader, işte bu kadardı, bitti. Bu kadar kolay mı lan herobrine?
Değil kardeşim, değil. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar buralara. Buralarda bir... Ah, ha, bir dakika. Orada gördüğümü görüyor musun?
Evet lan, herobrine orada.
Ya ben sana dedim fakir. Dur bakayım, ona bir tane ok atayım. Hadi bakalım arkadaşlar. O ok değmedi. E niye kımıldamıyor o manyak? Arkadaşlar bir saniye, o sahte herobrine olabilir mi? Aha lan kaçıyor. Gel buraya. Kaçma. Ulan seni öldüreceğim. Gel lan buraya. Arkadaşlar bir dakika. O sahte herobrine galiba. Gel bakalım buraya. Evet evet evet. Bu sahte lan. Vallahi bu sahte herobrine arkadaşlar. Bu gerçek herobrine değil. Gerçek herobrine nerede acaba? Dur aha. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ha, mumya geliyor. Ulan git lan, git başımızdan. Git lan. Ağzını burnunu kırarım lan senin. Fakir ne yapacağız?
Bilmiyorum. Ee gerçeği nerede bunun lan?
Abi ne bileyim oğlum, gerçeği sen gelse öldürebileceğim. Allah lan daha yeni yanımızda yoktu bu. Allah Allah, gördüğünüz gibi arkaya değişik şeyler oluyor. Hop şöyle işini bitirdim arkadaşlar. Hop patla bakalım, hadi bakalım görüşürüz canım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Herobrine'le uğraşıyoruz ama Herobrine'i hala bulamadık. Orada değişik şeyler oluyor. Herobrine askerleri var. Evet. Şuradan şöyle gidiyorum arkadaşlar ve hala Herobrine Herobrine göremedik.
Vallahi birader bence yalan demiştim sana. Sahteymiş bak gördün mü?
Evet kardeşim ya, galiba sahte arkadaşlar. Ha, ne oluyor? Ne oluyor? Ha, ha, ha. Git lan git fakir kaç. Arkadaşlar olamaz olamaz olamaz. Gördüğünüz gibi Herobrine geliyor. Ah olamaz olamaz, uzaklaş benden. Uzaklaş fakir, yardım et.
Birader ne oluyor?
Ana ne oluyor onlar kim? Herobrine geldi şehre.
He vallahi Herobrine geldi. Şuraya gir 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 gir. Arkadaşlar olamaz olamaz olamaz. Git başımdan git. Ha, ha, ha. Hadi öl artık. Aa nereye? Aa, ha, ha.
Aa, birader ne oluyor? Ne yaptın sen bize, ne yaptın?
Kardeşim hep senin suçun bunlar. Hep senin suçun bunlar. Bana yavaşlık verdi. Ah lan lan sen kimsin?
Ana çık lan dışarı, seni öldüreceğim. Ben Herobrine askeriyim.
Olamaz olamaz. Şimdi işini bitireceğim seni. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ah, ah, arkadaşlar olamaz olamaz olamaz. Herobrine Herobrine hanginiz gerçek hanginiz gerçek? Olamaz. Arkadaşlar çoğalıyor ulan, çoğalıyor bunlar. Çoğalıyor bunlar. Olamaz arkadaşlar olamaz. İşimi bitirecekler sanırım. İşimi bitirecekler sanırım. Olamaz.
Ana gel lan buraya, şimdi senin işini bitireceğim. Ana gördün mü lan canını? Ne oldu sana?
He, olamaz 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 arkadaşlar. Aa, aa, arkadaşlar beni var ya öldürüyorlar. Aa ne oluyor lan? Aa, aa, arkadaşlar tamam tamam, işlerini bitireceğim, işlerini bitireceğim, hiç merak etmeyin. Aa olamaz fakir.
Birader iyi misin? İyi misin?
Oh, oh, ne oluyor lan bana? Oh, arkadaşlar ne oluyor bana? Herobrine'e dönüştüm. Oh, gel buraya. Şimdi senin işini bitireceğim. <laughs> Ben Herobrine, merhaba. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Herobrine'e dönüştüm. Gördüğünüz gibi Herobrine'e dönüştüm. Ve herkesin işini bitireceğim. Hey bana bak. Sana diyorum lan. Bana bak.
Ana sen kimsin? Ana bismillah Herobrine gelmiş.
Herobrine geldi. Oh, gel bakalım. Tek yumrukla canını alırım. Evet arkadaşlar, buraya Herobrine anıtlarını dikeceğim. Gördüğünüz gibi burada Herobrine anıtları var. Evet, bunun bir tanesini buraya dikeceğim. Evet, Herobrine'in buraya geldiği belli olsun. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanala da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi hepsinin işini bitireceğim. Hiç merak etmeyin. Gel bakalım buraya. Aa, sana diyorum, bana bak.
Ana, ana ne oluyor lan? Sen kimsin?
Ben Herobrine. Gel bakalım.
He, ana kaçın da.
Bak ya, bana ki vuran kimle zombi. Bana zombi falan saldıramaz. Hepsi benim askerlerim arkadaşlar. Evet, hepsine tek atarım tabii ki. Gel bakalım buraya, sana tek. Hadi bakalım sana tek, sana tek. Gel bakalım. Sen de gel. Sen de gel lan buraya. Ağzını burnunu kırıp lan. Uzaklaşın lan. Bir tek ben insanları öldürebilirim. Köylüleri öldürebilirim. Hey köylü, buraya bak.
Ana sen kimsin? Ana bismillah. Kaç la kaç. Ana Herobrine burada.
Ha, herobrine burada. Bak ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsinin işini bitireceğim. Hop pat pat pat, tamamdır arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle gidelim. Hey buraya bak.
Ana abi ne olur beni rahat bırak, kurban olayım. Özür dilerim. Sen herobrine mıydın la?
Hele Herobrine'dim. Neyse seni rahat bırakıyorum. Buraya bir tane anıt dikeceğim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Herobrine anıtı bu. Evet, buraya Herobrine'in geldiği belli olsun diye. Şuna bak lan. Resmen Herobrine'e dönüştüm. Herobrine'ler beni öldürdü. Herobrine'e dönüştüm arkadaşlar. Demek böyle oluyor. Gel bakalım buraya. Ha, var mı başka? Sen de gel bakalım buraya. Sen de gel. Evet arkadaşlar, hepsinin işini bitiriyorum. Aşırı hızlıyım. Demek size. Ha, hadi bakalım görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlerini bitiriyorum arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi bunların işlerini bitirdim. Sen de gel bakalım. Tamamdır, bunun da işini bitirdim. Var mı lan? He, var mı daha başka? Ha, kimse yok tabi arkadaşlar. Hepsi korktu. Gördüğünüz gibi burada da herobrine anıtı var. Aha herobrine. Lan sen benimle kapışamazsın. Oh olamaz. Herobrine'larla kapışıyorum arkadaşlar. Ben herobrine oldum ve Herobrine'larla kapışıyorum. Al bakalım, al bakalım. Ama hepsinin de işini gördüğünüz gibi bitiriyorum. Çünkü en güçlü herobrine benim arkadaşlar. Evet, en güçlü herobrine benim. Ulan sen misin bana yan bakan lan? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsinin işini bitirdim. Evet, evet orada da bir herobrine var. Gel bakalım buraya. Hop çat. Ağzını burnunu kırarım oğlum senin. Sen de gel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en güçlü herobrine benim. Bu şehirdeki en güçlü herobrine benim arkadaşlar. Fakir acaba beni görünce ne tepki verecek? Şu Herobrine'lerin işini bitireyim. Gördüğünüz gibi her yer herobrine olmuş. Bütün köyleri öldürmüşler çünkü, ama benim kadar güçlü değiller arkadaşlar. Hepsinin işini bitiririm. Fakir dışarı gel. Geldim kardeşim.
Birader gel içeri kardeşim, sen mi geldin?
Evet kardeşim ben geldim fakat birkaç işim var, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bunun da işini bitirdim. Geliyorum.
Kapı açık birader, gel. Dikkatli ol, Herobrine'ler burada.
Evet kardeşim, Herobrine'ler burada. <laughs> Merhaba fakir, ben geldim.
<laughs> Olamaz, olamaz. Birader ne olur bana zarar verme birader, ne olur. Sen de herobrine oldun lan.
Evet kardeşim, ben de herobrine oldum ama sana zarar vermeyeceğim. Şuraya bir tane herobrine anıtı koyalım. Evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna gelelim. Sizler gibi ben ve welcome unutmayın. Hadi bakalım sağ sol iki tane, hadi bakalım tıkla tıkla tıkla. Sağ sol iki tane tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Onlar da güzel videolar. Bir, bir, bir dakika bir dakika, şurada biri mi var? Şurada biri mi var? Şuna bakın, herobrine. Hadi bakalım, eğer tıklarsanız şu anda sağ sol çıkan iki tane tıklamazsınız arkadaşlar, ekrana bir anda herobrine uçacak, haberiniz olsun. Hepinize hoşçakalın.